Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videom diyebiliriz. Görüntülü. Evet, yanlış yere bakıyorum şu an. Kamera burada. Merhaba. Arkadaşlar, bu videomuzda LisaMt ikinin eksi yanları ve artı yanlarından bahsedeceğim. Bunu niye ekranda bıraktım ben? Şöyle yapalım. Evet. Hayda. Tamamdır. Evet arkadaşlar, LisaMt iki bildiğiniz gibi yeni açıldı. bir yüz beş bir server. Biz de arkadaşlarımızla beraber buraya başladık. Ve başlamışken ben de dedim ki neden ben YouTube'a içerik üretmiyorum? Evet. Ondan sonra bu kararı aldım. Normalde de hep çay içerim. Evet. <clears throat> Şimdi LisaMt ikinin eksi yanlarından başlıyoruz. Arkadaşlar, başlangıçta size verilen mano, yani binek olan mano, manevra yapamıyor arkadaşım. Katakomb'da zorlanırsınız. Bir. İkincisi, diğer serverlarda gördüğümüz örümcek zindanında, sürgün mağarasında harita açılabiliyor. Ama burada haritayı açamıyoruz. Bu kötü oldu. Üçüncü olarak beceriler. Örneğin büyülü sura açtınız. Skill'leri yakıyorsunuz. Büyülü keskinlik sönmüyor ama diğerleri sönüyor. Bir de ışınlandıkça falan bunlar sönüyor sürekli. Bir de şundan da bahsedeyim ışınlanmak demişken, ışınlandığınız zaman attan inmiş oluyor. Binekten inmiş oluyor. Bu da kötü. Düzeltilebilir bunlar. Daha sonra bazı haritalarda, bazı maplerde slotlardan P M geliyor. Evet. Mesela Devler Diyarı'na gittiniz. Bir baktınız dev savaşçı size P M atıyor. Ama bir şey yazmıyor. Bağlı değil diyor. Yani bir hata oldu ortada. Sonrasında Nesne Market. Bu benim için biraz önemliydi. Nesne Market'te bulunan silahlar, kostümler, yani zırhlar efsunlu bir şekilde satın alınabiliyor. İyi değil yani bu. Pek hoşuma gitmedi ama server güzel. Exe kapanması. Işınlandığınız zaman oyun kapanabiliyor. Oyundan atabiliyor. Takılıp kalabiliyor. Bunu bazı serverlarda yaşıyoruz zaten. Katakomb için farklılık yapmışlar. Yani Katakomb'da bir surat totemi düşürmüyorsunuz. Tartarus bölümündeki tüm bölümlerde bulunan Tartarusları kesiyorsunuz.
Maalesef. Azrail'in H P'sini arttırmışlar. Kesmesi uzun sürüyor. Ama seri katakomb yapabiliyorsunuz. Para toplama sorunu şöyle: yere para düştüğü zaman bunu tek tuşla komple alamıyorsunuz. Belli bir kısmını alıyor. Bu da kötü bir taraf. Yani uzaktaki şeyleri alamıyorsunuz. Uzaktan ticaret sorunu da şöyle. Katakompta, sürgün mağarasında ve kulede. Uzaktan ticaret yapamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ha, bunlarda bir de marketi açamıyorsunuz. Yazmayı unutmuşum ben. Evet, eksi yönleri bunlardı. Bir saniye. Peki. Artı yönlerine geçtiğimiz zaman seri kule yapma demişiz. Seri bir şekilde kule dönebiliyorsunuz. Yani şöyle açıklayabilirim. Birinci katta slotları kesiyorsunuz. İkinci katta sadece şeytan kral mı ne? O oluyor. Onu kesiyorsunuz. Üst kata çıkıyorsunuz. Sahte metinleri buluyorsunuz. Daha sonra tekrar slotsuz olarak boss'u kesiyorsunuz. Demirci geliyor. Yukarı çıkıyorsunuz. Orada da metin taşı beklemiyorsunuz veya slot beklemiyorsunuz. Sabitlenmiş dört tane slot var. Bunları kesiyorsunuz. Doğruyu bulduğunuz zaman zaten mühürler açılıyor. Üst kata gönderiyor sizi. Üst katta yine isimlerini unuttum. Metinleri kesiyorsunuz. En son katil metni geliyor. iki yüz tane. Zaman olarak iki buçuk saatlik bir süremiz var. Gayet yeterli bir süre. Haritayı bulduktan sonra da zaten son katları biliyorsunuz. Ee, droplar yüksek. Gerçekten de güzel para kasabiliyorsunuz. İtem düşüyor. Dönüşüm küresi falan. Level kasmak kolay. doksan mapleri var. doksan maplerinde çok rahat yüz beş yapabilirsiniz. doksana kadar da zaten örümcek zindanı ve sürgünde kasıyorsunuz. Para kasmak kolay. Kulede kasabilirsiniz. Sürgünde kasabilirsiniz. Ayrıca sürgünde artı basma itemlerini de atıyor. Sürgün artı basmaları bolca düşüyor. Kule ve katakomba grupsuz bir şekilde girebiliyorsunuz tek başınıza. Sadece bir eskrim broşürü ile dönüşüm yapabiliyorsunuz. Katakomb için soğutma süresi yok. Çıktığınız zaman tekrar giriş yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey tabii. Seriye dönmek için. Otopelerin sistemi var. Oyunda bunu aktif ettiğiniz zaman slotlar sürekli size geliyor. Siz sadece vuruyorsunuz. Oto toplamayı da açabilirsiniz tabii. Ayrıyetten de farm müzikleri var. Bunları da katakompta düşürebiliyorsunuz. Bunlar on beş canavar veriyor. H P veriyor. Yani bir sonraki farmlarınızda size kolaylık sağlar. Yani şu an için aklıma gelenler bunlar. Umarım eksikler de giderilir. Ki zamanla zaten düzeltiyorlar. Bazı sorunları düzelttiler. Uzun ömürlü bir server olduğunu düşünüyorum. Bu videomuzda biz eksiklerden ve artılardan bahsettik. Bu benim dediğim gibi ilk videom. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Yorumlarınızı belirtin. İsterseniz videoyu beğenin. Bir sonraki bölümde kule yapımı ile alakalı videomuzu çekeceğiz. Bunu da oyun içerisinde göstereceğim zaten. Kule nasıl, neler, nasıl işliyor bunu göreceğiz. O halde görüşmek üzere.